Kalabalığız.
Bizim beyaz erkekler
Herkese iyi akşamlar.
Sana
Öpüyorum.
Öpüyoruz, öpüyoruz.
Öpüyorum.
Meşhur lafımız değil mi dayı?
Evet.
Hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Abi, buyurun kardeşim.
Ben de yine kuşçuyum.
Yeni kuşçu oldum diyorsun he? Yok canım, ne yenisi? Nasıl sustular ama. Aleykümselam Fatih İlhan.
Kardeş kimde?
Ali Hoca.
Abi.
Zafer Karagöz abi hoş geldin.
Abi. Nerede oturuyorsun Kaya?
Bizim burada ardı yok.
Ne var ya şurada
Ardı aşağıda ardı yok. Sarayda
Evin ilerisinde sağda ardıyan var.
İbrahim aleykümselam. Zafer Karagöz, Karagöz Ali Hoca.
Sarayda.
Sarayda oturuyor. Yusuf Bası'da
Öyle mi?
Bir kuşlar oynuyor buralarda. Bak bak Bozkir oynuyor şurada. Burada Bozkir oynuyor. Şurada ne oynuyor? Burada Arap oynuyor bir tane. Burada beyaz oynuyor. Ne oynuyor burada?
İsim atabilmem.
Beyaz mı oynuyor burada?
Hasretli Fatih'im.
Ne oynuyor bu masada?
Baraj burada deli, çok deli beyaz. Yarım metre var.
Beyaz oynuyor.
Yani beyazım var canım oynuyor.
Adam kuşlar sigara paketi de veriyor.
Şurada bir Arap oynuyor.
Sen yarım paketten bahsediyorsun ya.
İki gün antrenman.
Sigara paketi de veriyor adam kuş.
Baraj ne öyle değil mi dayı?
He?
Yani
Beyaz sigara paketini deviriyor.
İbrahim, Selahattin Pazar abim. Cabbar Çelik.
Şimdi bir tane beyaz uçuruyorum. 8-10 tane yapıyor, güzel yapıyor.
Bana Serkan abim, aleykümselam.
Da, son bir haftadır pek bakmıyorum.
Ergün abim, aleykümselam. Hazır mı?
Yani bir haftadır bu hastane işiyle uğraşıyorum.
Adem abim hoş geldin.
Bakıyorum 39 sefer geçemem gidemem. Ne uğraşacağım?
Yapracıklı kardeşim hoş geldin.
Hiç uğraşmaya gerek yok.
Aleykümselam. Sihirbaz. Aleykümselam. Seste sorun var biraz diyor. Var mı arkadaşlar seste sorun?
çok şey değil.
Benim
<laughs> Sese bir bakalım.
Sesin konuşuyor.
Sese bakalım. Seste sorun varsa açıp kapatalım.
aslında uçuruyor.
Var diyor. Ana seste niye sorun var? Allah Allah.
Tek parça.
Dur şöyle yapayım.
Fazla. Hadi
Ya ben de girmek istemiyorum ama sonradan bakıyorum zevkli oluyor.
40 sene.
Arkadaşlar şu anda nasıl? Aleykümselam. Güvercin İstanbul.
Böyle. Dayı, dedim ya mermer yaptım. Sen birinci olursan yaptıracağız onu da. Özel mermerden kupa yaptıracağız sana.
Var diyor.
Allah ömür versin.
İnşallah.
İçeriye geçeyim ben.
Ölürsen mezarın başına da onu mermerden böyle kalıp gibi koyacağız.
İnşallah bir dahaki kupada birinci oluruz diyorum, değil mi?
Ha, ölmeden inşallah görürüz.
Çatallı geliyor diyor. Şampiyon abdest alıyor.
Mermerden.
Arkadaşlar selamünaleyküm cümleten. Hışırtı var Basri diyor. Dur abi düzelmezse bakalım. Bir ayarlarıyla bir oynayayım bakalım bir.
Basri bugün bayağı şey çıkar ha.
Evet.
Sermaye çıkar.
Fatih.
Parmaktan.
Buyur abi.
Parmaktan bugün çok para toplarız.
Abi alacağım hemen.
Hayırlı mezatlar abi, kolay gelsin demiş. Zeynel Caner abi hoş geldin. Melik Karabacak selamünaleyküm, hayırlı akşamlar abim, cümleten herkese güzel hafta sonları Basri abim bir hayırlı işlerin olsun demiş. Eyvallah. Yasin Çelik eyvallah. Ümit Kırcı aleykümselam. Ses düzeldi mi arkadaşlar? Düzelmediyse bir de açıp kapatayım ya. <laughs> Sağ ol Melik baba, hoş geldin. Hasan Köle abim hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Yok düzelmedi. O zaman bir açayım kapatayım mı? Bir daha deneyelim. Aleykümselam.
Abi bunu mu kullanıyor?
Tezgahın bereketli olsun demiş. Hoş geldin. Olur. Bunu kullan.
Yoksa diğerini getireyim mi? Büyüğü.
Bunu büyüğü getir ya.
Tamam.
Şu an düzeldi diyor. Düzeldi diyenler bir yazsın, düzelmedi diyenler iki yazsın o zaman arkadaşlar. Düzeldi diyenler bir, düzelmedi tekrar bozdu diyor. O zaman bir açıp kapatıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin.